How you make a sp- Bu ne demek lan? Tabii ki en büyük yardımcımız Google Translate.
Google'cim söyle bana bu kelime ne acaba?
Ebenin amı.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar. Kral hortumuyla geri döndü. <laughs> Bu süpürge sapı. Kabul edelim, herkes süpürge sapını sever. Ciddi anlamda hiç süpürge sapını sevmek istediniz mi? Cici cici yalarım seni. Dikkat edin, göte girebilir. <laughs> Neyse başlayalım. Ve tekrar başlayalım. Bugün sizlerle birlikte değişik bir oyun oynuyoruz. Bilmiyorum. Bir oyunun adı bilmiyorum. Evet, oyunun adı Türkçesi bilmiyorum. I don't even know. Bu arada hortumumu beğendiniz mi? Hortum güzel. Hortum değil bu. <laughs> Süpürge sapı evet. Ama hala uyarıyorum, göte girebilir. Sizi tehdit ediyorum. Videoyu beğenin. Beğenmeyen herkese bu gelsin. <laughs> Şaka yapıyorum. Ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Başladık. Bir. Hangi adam kurabiye çalmıştır? Bu kurabiyeye benziyor.
Ben çalmadım, ben zaten kurabiyeyim.
<laughs> Benim kollarım bile yok amık. <laughs> Ben adam değilim diyor. E, kim çaldı? Kurabiye olabilir mi? Kurabiye.
Ha siktir, yakalandık.
<laughs> Üç. Sıradaki görev. Click in Steve. Steve'in Steve'e tıkla. Steve, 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 Steve. Steve kendi gel. <laughs> Sıradaki. Onu yedir. Ye bakayım. Am nam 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 nam. Am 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 am. How you make a sp- Bu ne demek lan? Tabii ki en büyük yardımcımız Google Translate.
Google'cim söyle bana bu kelime ne acaba?
Ebenin amı.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Her neyse düzgünce yazalım. Google Translate de bilmiyor. Ya bas birine geç ya. Aha anahtar. Bu. Baba geçtim bilmiyorum. Geçtim evet. Hiç çok saçma geçtim.
Hey adamın kıçı açık. Hey, siksek mi ne yapsak?
<laughs> Çok iyi bir çözüm. Mükemmel çözüm. Ben olsam ben de öyle düşünürdüm. Adamın kıçını kapat diyor. <laughs> Götü kapandı. Palyaçoyu öldür.
Korkuyorum.
Korkma, ben onu sikerim. Ee, palyaço. Hey, balonlarını patlatalım. <laughs> Palyaçonun balonları yoksa hiçbir şeydir. Ee, tamamdır, sıradaki görev. Çiz. <laughs> hmm, her zaman güzel bir şeyler çizmek. Ama ben istediğimi çizemiyorum ki ya. Olmadı. Sıradaki görev. What, hangi ışık are hotter? Hafter ne lan? Hafterlı maftırlı konuşma oğlum. Faktırlı maktırlı. Malta dili ne? O yo. Herhalde hangi ışık daha sıcak diyor. Hafter ne lan? Ne bileyim lan. Tıkla. Ee, acıttı. Ee, adamın tipi değişiyor. Ben de yapayım. Bu ne lan? O nasıl bir dil lan? Oldu. <laughs> Hiçbiri değil. Baba. Bu. Sıradaki. Roketi tamir et lütfen. E tabii ki. Hemen rokete oturmalıyım tamir etmek için. Pizza. Roket kapağı. Oba. Pizzayı buraya at. Çiçeği at. Ayar. Silah. Yeah! Beni bul. Heh, buldum. Find me. Mouse'u gezdirirsem ve mouse'un şekli değişirse bulmuş olurum. Çok zekiyim.
Aha da. <laughs> Sırıtıyor. Hava yolu güvenliği.
E, baba ne yapacağız? Götümüze soktuğumuz bütün tornavidaları buldu.
Yavrum onlar tornavida değil ama sen kapa çeneni.
E, tamam baba ama acıyor.
Çok mu soktuk lan acaba? E.
Düt, düt.
Hadi siktirin gidin, bir şeyiniz yok. Kese kağıdım yoksa poşet mi? Kese kağıdını poşetin içine koysak. İkisi de değil diyor. <laughs> Geçtik. İkisini de aldım. Evde kimse var mı? Bu çok saçma bir soru biliyor musunuz? Hayır, evde yokuz.
Rahat rahat kondikleşemeyecek miyiz ya? Gidin buradan.
<laughs> E, açın kapıyı, evde biri olması lazım. Tut tut. Anahtar. Ebenin. <laughs> Hayır, o böyle değildi. Şeyinde. Ne var be? Ne diyor la? Sen par- hayat ya da parti ne diyorsun amık ya? Bazı şeyler çok saçma.
Hey bakın çocuk ne yapıyor?
Ne yapıyor lan o? Çok salak salak hareketler yapıyor.
Boş verin izleyelim, biz bir bok yapmıyoruz zaten. Anca salak salak laf sokmaya çalışıyoruz.
Devam edelim. Ee, hoba geç. Dans partisi. Plaja milaja bununla gitsem nasıl bakarlar? Bir şey diyeyim mi? Ben tatile gideli en son, ciddi bakın bu şaka değil. Ciddi anlamda şaka değil. Ben en son sekiz yaşımda tatile gitmiştim. O da hani çok saçma bir şekildeydi. Şu an on dokuz yaşındayım. Yani on bir yıldır hiç tatile gitmedim. Plaja gidersem böyle bir şey yanımda olursa bunu deneyeceğim. Videosunu çekeceğim. Böyle gezeceğim plajda böyle bununla. Ne bileyim. Yanımda duracak. Bununla falan konuşacağım. Yapacağım bunu. Aslında bunun için plaja gitmeye gerek yok. Sokakta da denenebilir. Yapılabilir. O zaman dans. Hadi herkes dans. Dansa çık. Piste çık üç. Yo yeah come on. Hey gelin şeyime bakın. Çok büyük.
Benimki daha büyük bakın ama ayağım büyük. Ayağımı sokabilir miyim?
Benim hiçbir şeyim yok. <laughs> Surround ses sistemiyle eğleniyorum. Çok değişik bir şey. Ee, etrafım... He, kulak ekle. Eğlenemiyor ki, o yüzden gülmüyor. Kulak. <laughs> Ters kulak taksaydık la keşke. Bir dilek dile. At diliyorum. <laughs> Olamaz at. Merhaba Dehlül. Nefesim tükendi. Lan sen. Ah. Dileğin gerçekleşti. Yengeç kol mu dilemişim? Deal or not. Anlaş ya da anlaşma mı? Dinliyorum Google Hanım.
La bir siktir git am.
Niye bunu yapıyorum ki? <laughs> Çünkü komik olduğu için kabul edelim. Buna tıklayınca stop mu top diyor. Şurada da adamın sırtında bir şey var. Hayır benim kulağım. <laughs> Adamın kulağını mı çektin, ne oldu? Joe çok sessiz. Sakin bir sessiz. O ne demek? Joe'nun memeleri. <laughs> Memeler güzeldir. <laughs> Sessiz olan kurbağa. Kaplumbağa. Ninja. Aha tamam, se- sessiz. Derinin anlaşması. Bu ne bu? Bu hala oyun devam ediyor, bitti mi? Anlaşmayı imzala. Sil. Ha, ha. Önce mister Frank yazıyordu. Sil. Şimdi imzala. Yine Frank yazıyor. Sil. Sil lan.
Böcek mi kullanayım? Su dök. <laughs> Anlaşmayı yırttım.
Harry Potter nerede? Harry Potter Hermione'ye kelkiniyor.
Herkes Hermione'ye kelkinmek ister. Kusura bakma, saçımla çok oynuyorum.
Amına kodumun.
Berberi <laughs> saçımı keseme. <laughs> Ana çok güzel bir fikir la. Küfürleri Google Translate'ten mi ettirsem? Harry Potter nerede? Ne bileyim nerede amık.
Harry Potter! Harry! Harry! Çöksüz! Kavat Harry!
Kızlar tuvaletinde ne yapıyorsun Harry?
Ee, ben, ben kayboldum. Kızları gözetemiyorum.
Aa, siktir git buradan.
Gel buraya kodumunun gözlüklüsü seni.
Kanıtları sakla. Ee, sakla diyor. E, Regli, sil, sil, sil. Ödev lan bu. Ödevi internet at. Ödevi at. İnternet at. <laughs> İnternet en büyük kanıt. Özellikle gizli sekme. Yangın söndürücüsü nerede? Yangın söndürücüm nerede? Ne bileyim. Burada. Oh sure. Boss dif. Bilmiyorum. I don't even know. Bitti mi? Ha, sağ tıkla. Sağ tıklıyorum. Bu kadar. Oyun bitti mi? Çok güzel oyunmuş lan. Çok değişik. Yani şu oyunda bile hortumla eğlenebiliyorsam. Hortum diyeyim ben. Boru.
Uzun bir boru.
Bu bir tehlike. Uzun borulardan korkun. Ha şöyle bitiyormuş. Dur baktım. Hortumum sen de bak. Sağ tıklıyorsun. Buraya tıkla. Oyunu kazanmak için buraya tıkla diyor. Oyunu kaybetmek için buraya tıkla diyor. Kaybet X kazanmak için tıkla diyelim. Hayır, kaybedelim. Ee, kaybedince olmuyor. Oyunu kaybettim şu anda. Kazanalım. Yes! Joe win. Bizim adımız Joe muymuş? Joe ismini sevmiyorum. Johnny. Joe. Junior Johnny. Junior Johnny Joe oluyor o zaman. Güzel bir tanım. Evet, Johnny'yi sevdim şu an. Joe'yu sevdim. Joe güzeldir. Herkes Joe'ları sever. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız. Açın lan. <laughs> Her videoda bas bas bağırıyorum. Bu videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan hala kanalımıza abone değilseniz sağ altından abone olabilirsiniz. Ve ee, yorum olarak kafanıza göre takılın. Borumuza bir isim düşünün. Bu videoyu boruyla bitireceğim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Boru Severler Derneği.